Merhaba, derece yaptıran taktiklerin fizik, kimya, biyoloji videosuyla karşındayım. Vakit kaybetmeden başlayalım. Öncelikle kendine güvenmen ve ön yargını kırman lazım. Ben bu sürece başlarken fenden öyle uçup kaçacağımı zaten düşünmüyordum ama gerçek sınavda 5 net yapınca çok sevindim. Peki bu 5 neti bana ne sağladı? Öncelikle kendime güvenmem ve fene karşı olan ön yargımı kırmam. Fizik, kimya, biyoloji bunlar zor dersler gibi gelebilir ama başlayınca böyle kolay konularını görünce aslında yapabileceğini anlıyorsun. Ben bir sözelci olarak fene şöyle çalıştım. Mart veya Nisan aylarında başladım diyeyim. Aslında Nisan'da başladım ben. Sen Mart'ta da başlayabilirsin. Bu civarlarda böyle Nisan aylarında başlarsan sadece haftanın 2 günü, cumartesi pazar olabilir mesela, ben öyle yapmıştım. Birkaç konu fizikten, birkaç konu kimyadan, birkaç konu biyolojiden bu şekilde hem okumalar yaparak hem de videolar izleyerek feni götürebilirsin. Yani Mart veya Nisan civarı başlayabilirsin. Konu videolarını Tonguç'un son tekrar videolarından izliyordum ya da direkt konuların atıldığı videolar da vardı Tonguç'ta. Ayrıca yine son tekrar videoları da dediğim gibi faydalı oluyor. Son tekrar videosunu belki sınavdan önce bir izleyebilirsin, faydalı olabilir. Ama diğer konu videolarını da izlemeyi atlama. Herhangi bir YouTube kanalından izleyebilirsin. Ben Tonguç'unkini faydalı bulmuştum. O yüzden onu tavsiye edebilirim. Ben fende kaynak olarak ekstra bir deneme ya da bir soru bankası almamıştım. Sadece çıkmış soruların soru çözümlerini dinlemiştim. 2018'den bu yana çıkan bütün çıkmış soruları YouTube kanallarından dinlemiştim. Öncelikle kendim yapmaya çalışmıştım ama tabii ki biraz zorlanmıştım. Ama yine de o soruları görmek, çıkmış soruları görmek ve hocanın da bakış açısıyla soruyu çözmek bana çok faydalı olmuştu. Ama sen istersen bölüm denemeleri alarak da bu işi götürebilirsin ki bence faydalı da olur. Videonun yine en önemli kısımlarından birine geldik. Hangi konulara çalışacağız? Ben eşit ağırlıkçıyım veya ben sözelciyim, dilciyim. Fenden net yapmak istiyorum. Ekstra bir net katkım olsun, artı 5 netim kafamda garanti olsun diyorsan bu tavsiye edeceğim konulara çalış. Ayrıca tavsiye edeceğim konuları örnek olarak 2 tane fizikten konu söyleyeceğim ama birkaç tane daha konu söyleyeceğim fizikle alakalı mesela, onlara da bakabilirsin. Fizikte mutlaka çalışman gereken konular fizik bilimine giriş, adezyon, kohezyon ve dayanıklılık konusu. Optik ve renk konularına da istersen bakabilirsin. Yani toparlayacak olursak fizik bilimine giriş ve adezyon, kohezyon konularını mutlaka çalışıyorsun. Kimya için 3 tane önemli konu tavsiye edeceğim. Simyadan kimyaya, Doğa ve kimya, atomun yapısı ve atomla alakalı her şey diyebiliriz. Bir de küçük dipnot olarak da şu güvenlik işaretleri var ya, hani tahriş olmak, doğaya zararlı gibi ya da toksik madde içerir gibi, şu güvenlik işaretlerine de baksan iyi olur. Ayrıca periyodik tabloya, asit baz tuzlara ve kimya her yerde konularına da bakabilirsin. Biyoloji için de yine 3 tane konu var. Çevre sorunları, bu konu coğrafyayla da bağlantılı bir konu. Mitoz, mayoz ve eşeyli üreme, eşeysiz üreme ve ekosistem ekolojisi. Ayrıca canlıların ortak özellikleri ve kalıtım konularına da bakabilirsin. Canlıların ortak özellikleri çok temel ve bilinmesi gereken bir konu aslında. Ama biraz zor bir konu. Eğer onda zorlanırsan bence mutlaka kalıtıma bak. Çünkü nedense kalıtım böyle zormuş gibi anlatılıyor veya öyle bir algı var. Ama aslında çözmeye başladıkça kalıtım sorularını çok zevkli ve bulmacaymış gibi geliyor. Bu arada soru çözmedim çok dedim ama bu mesela kalıtım konusuyla alakalı soru çözmüştüm. Şimdi sırada benim çalışma programım var. Ben fizik, kimya, biyolojiye dediğim gibi Nisan ayından itibaren başlamıştım. Nisan ve Mayıs ayında bu programı uyguladım. Birinci hafta fizikten bir konu, daha sonra kimyadan. İkinci hafta fizikten bir konu, bu sefer biyolojiden iki tane konu. Daha sonrasında kimyadan iki tane konu, biyolojiden bir tane konu ve dördüncü haftada da genel tekrar, yani artık o hafta hangi ne not aldıysam ya da soru çözdüysem veya çözemediğim sorular olduysa cumartesi, pazar şu dördüncü haftalarda bakıyordum. Genellikle videoları izleyip önemli kısımların notlarını alıyordum. Daha sonrasında bunları okuyordum. Ama tabii istisnai olarak kalıtım konusunda mesela soru çözmüştüm. Derece yaptıran taktiklerin fen videosu şimdilik bu kadardı. Ama aslında derece yaptıran taktikler serisi de bu kadardı. Bu serinin sonuna geldik. Ben verebildiğim kadar bilgi en kısa sürede en verimli şekilde sana vermeye çalıştım. Bundan sonra bu Kasım ayı içerisinde biraz daha farklı videolar atmaya çalışacağım. Daha sonrasında da videolarla ilgili bazı fikirlerim, düşüncelerim var. Bunları da ilerleyen zamanlarda sana aktarırım. Kendine çok iyi bak. Yapacağım duyuruları, haberleri takip etmeyi unutma. Hoşça kal.